Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tırnaklarım nasıl? Bence çok güzel. Tam birazcık boşluklar şurada falan kaldı ama olsun, sıkıntı değil. Şimdi saçlarımı yapacağım. Bugün çocukların partisi var okulda. Onları hazırlayacağım. Burada bir arkadaş çocuğuna götüreceğim. Kıyafetler orada. Şimdi saçımı yapayım. Saçımı yaptıktan sonra görüşelim.
I'm blinded by the light. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.
Eve geldim. Pirinç pilavı yapacağım. Şeyi unutmadın inşallah. Kızlar tavuk haşlayacağım. Biz de hazır dondurulmuş pizza yiyeceğiz. Şunu koyayım da birazcık dursun pirinç. 5 dakika. Şunu haşlayacağım birazdan. Telefonu çıkarmam lazım. Buna yemek yapamam ben. Kayada sağ evi üst tarafta vardı ama sürmemiş ve boğazım ağrıyor. Ve karnım ağrıyor. Ve taş taktım kızlara. Şu an Kaya tavukları süslüyor. Pilavım hazır. Ben aşırı yorgunum. Şu an video editliyorum.
Gelmedi, taksi gelmedi. Baba gelmedi, taksi gelmedi, dolmuş geldi. Ama şola gelememişti. Şola geldi.
Şimdi markete geldik. Çocuklar okuldan aldım.
Dolmuş gelmedi.
Bir şeyler alıyoruz.
Değil mi? Başka ne gelmedi?
Taksi gelmedi, sen gel.
Özel günümdeyim bu arada, bunu alıyorum kendime.
Niye bana yüzdünüz?
Var. Bomboş. Yılbaşı da yarın.
Oyuncak aldık, hadi gidelim. Niye alayım size?
Akşam yemeğimiz kahvaltı arkadaşlar. Bir de noodle var. Bir de menemen yaptım, patates kızartıyoruz. Ekmek de koyduk arkaya. Şu tahtayı al diyeceğim de neyse tamam. Tamam. Şimdi ansızın hazırlandık. Orduya gidiyoruz. Kaynanama sürpriz yapacağız.
Hayır babaanne.
Kayanın birkaç işi vardı orada, onu halletmeye gidiyoruz. Hemen evi hızlı toparladım, toparlayabildiğim kadarıyla artık.
Koydu.
Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Bu arabayı kiraladık. Lüks ekranlı. Kaya gözün senin yorulur. Sen bundan rahatsız olursun.
Kapatırım.
Kapat bence de yani, çünkü bana diyorsun gözüm gitti gözüm gitti diye. Neyse çıkıyoruz. Kızları da koyduk. Kemerimi takalım. Hadi bakalım bismillah. Pantofumu da giydim de belli olmuyor şu an. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Saat 10'da 10-10 geçiyor. Çıkıyoruz. Kaya yine müzik açıyor. Heh, pantoflarımı sana göstereyim. Kaya su almaya gidiyor. Gidiyor şu an. Gitti.
Şu an arabada bir sıkıntı var. Sürekli ötüyor. Sonra benzinliğe geldik. Kaya bakacak. Şuraya bas dedi.
O start stopla.
Tamam onu bastık. Onu gösterdi videoda. Ama burada bir şey işaretlemiş. Anlaşılmıyor ki. Şu an Osmancık'a gidiyoruz. 50 kilometre kaldı. 200 küsür de Samsun. Aşırı uykum var. Size bakar mısınız? Far yanması hiçbir şey belli olmuyor yani. Bence bir hemen mola verelim bir yerde.
Siz daha çok şey geçti.
Sabah gideriz, ne olacak ki? Sabah sisi kötü olmaz.
Sabah göremezsin daha.
Şimdi Havza'dayız. Durduk, tuvalete girdim ben. Şey aldık. Ay, titriyorum şu an. <laughs> Sandviç falan aldık. Kayada su koyuyor arabaya. Araba da otomatik bir şey arkadaşlar. Çevirmeli değil, böyle basıyor ne diyorsun falan filan. Her şey böyle farklı yani. Normalde günlük vlog başlamıştım. Kayınpederim sabah aramış Kaya'yı. Hani bize gidin otobüste dönerken onun doblosu var ya kahverengi, biliyorsunuz paylaşmıştım bir ara videolarımda görmüşsünüzdür. Onu al dedi, Nisan'a kadar sende kalsın. O balıkçılık yaptığı için Nisan'a kadar yok evde. Kaya'da gidelim falan filan dedi. Ben de otobüse gidemem. Ben zaten korkuyorum. Kavga ede de gidiyoruz Kaya'da zaten şu an. Sonra neyse işte Kaya gidin ben de yok falan filan dedim. Aa dedim hani altına yapıyor falan filan Kaya dedim. Lazımlı arabaya otobüse koyarız dedim. Saçmalama, otobüse almazlar lazım. Ne lazımlığını koyuyorsun sen dedim.
Sonra neyse işte geçti, öyle bir şey yoktu. Normal işte alışveriş yaptık. Yarın yılbaşı araba kiralayacak, gelecektik falan filan işte. Kaynağımla konuşuyorduk. Kaynağım şey dedi işte o sıra işte evde tekim, kimse yok, şu bu falan filan dedi, böyle adayla konuşuyordu. Ada tek kolan var biliyor musun falan filan dedi böyle. Ben de dedim hadi Kaya kalk dedim, arabayı şimdi al dedim, gidelim dedim. Kaya da işte arabayı aldı. Gideceğiz. 2 gün sonra Kaya işte pazartesi günü arabayla geri dönecek. Sonra otobüse binip tekrar geri gelecek buraya. Araba çünkü 2-3 günlük şey yaptı. 3 milyar tuttu. Çünkü çok yorgunum, çok uykusuzum, uykum var. Yani çok kötüyüm. Kilometre farkı olduğu için ekstra fark ödemiş yani. Öyle. Bir de araba böyle ötüyor. Sinir bozucu.
ANN diyor.
Sinir bozucu. Öyle işte. Neyse. Varınca haber veririm size. Görüşürüz.
Sövdü.
Şu an ışık yok da daha tam güneş çıkmadı. Kaynanam evine geldik. Köyüne çıkıyoruz şu an yani. 10 dakika, 5-10 dakikaya oradayız. Fazla uyandı arkada. Bir iki saat dinlendik, sözde uyuduk ama uyuyamadık.
Ya ada gelmedi.
Yol Kaya'yla kavga gürültü geldik arkadaşlar. Ben korkuyorum ya.
Ada gelmedi.
Gideyim de oraya hemen. Önce yatacağım yani direkt uyuyacağım.
Kafamı ağrıttı yol boyunca. Susmadı. Yavaş git, yavaş git. 50 ile git, 60 ile git.
<laughs>
Kapat gözünü uyu işte ya.
Uyuyamıyorum ya.
Allah Allah.
Travmam var küçüklüğümden diyorum. Küçükken biz kaza geçirdik. Gözümü kapattığım zaman kaza olmuştu. Ondan beri ben arabada uyuyamıyorum. O yüzden karavan diyorum sana zaten. Karavan olsun. Hani alışırım belki diye. Neyse şimdi geldik, köye çıkıyoruz.
Evet.
5 dakika orada. Şimdi buradan mı çıkacaksın, yerden mi çıkacaksın?
Nereden çıkıyor?
Tamam. Bu arada kaynağımla karşılaşmayı çekeceğim videoyu. Bakalım ne olacak. Uyuyor mu acaba şu an? Sence uyuyor mudur? Bence uyuyordur o. Evde kimse olmayınca geç kalkıyor. Biz varken sabahın 5'inde 6'sında kalkıyor kaynana. <laughs> Kaç dakika kaldı Kaya?
10.
Hala 10 dakika mı var?
Sabahtan beri 10 dakika.
<laughs> Cidden kaç dakika var?
5.
Anne.
Ha.
Çıkıyordu.
Evet, güneş çıktı.
Çıktı mı?
Evet. Bak az da uçak gidiyor buradan. Ay çekemedim. Çok, yollar çok berbat.
Ben.
Kim o? Ay bakın da. Ay Allah. Ay Burcu. <laughs> Allah canınızı almasın.
Arabada bekliyorlar. <laughs>
Ay manyak mısınız?
Sürpriz yaptık. Evet arkadaşlar, uyudum kalktım. Şimdi kendime gelebildim. Kahvaltı falan edeceğiz. Kaynanam sağ olsun hazırlıyor. Ve her yerim yani dizim bizim her yerim ağrıyor. Hele hele tipime bakın. <laughs> Çok kötüyüm. Ama neyse bir makyajda toparlarım diye düşünüyorum. Üstümü falan giyinirim. Vlogun da sonuna geldik artık. Kapanış yapayım ben size. Kaya, bu arada Kaya yarın dönecek. Otobüse geri dönecek. Gelecek. Bizi bırakmaya geldi sadece. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hepinize kocaman sevgiler.